Kerem Aktürkoğlu nasıl gitti Galatasaray'dan? Yuhalana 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 gitti Galatasaray'dan kardeşim. Barış Alper de Ocak ayında yuhalana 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 gider Galatasaray'dan. Transfer döneminden beri gidemedi Arabistan'a. O günden beri bu tepkiler var kardeşim.
Var.
Tamam mı? Mücadele ediyor mu? Ediyor. Şimdi Allah var, kimse mücadele etmiyor diyemez. Kimse kötü koşuyor diyemez Barış Alper'e. Her zaman bir mücadele içerisinde. Fakat kafa gitmiş abi. Şimdi kafa gitmiş adamı ne yapacaksın? Okan Hoca'nın Barış Alper'i ne kadar çok sevdiğini biliyorsun. Oğlum diyor yani. Benim oğlum diyor, evladım gibi bir adam diyor yani. Şimdi bazen adamı kazanmak için, ya siz ne derseniz deyin, tribünlere söylüyorum. Ne kadar bağırırsa ben bu adamla devam edeceğim. Bu adamla bu yolda beraber yürüyeceğim dersin. Bu da bir seçenektir.
O mesajı verdi Okan Hoca.
Diyor bence zaten.
Bu bir seçenektir. Bu bir seçenektir. Ama bu seçeneğin bazen ne kadar yanlış olduğunu da esasında görmüş olduk. Haftalardır yuhalanan bir Barış. Top ayağına geldiğinde yuhalanan bir Barış. Oyundan çıkarken yuhalanan bir Barış.
Bugün çok yüksekti ses.
Isınırken yuhalanan bir Barış. Kardeşim, taraftarla tıpkı Kerem Aktürkoğlu gibi bağları koptu Barış Alper'in. Bir kere bunu ortaya koymak lazım.